Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Ben Sıla. Bugün evde ev yapımı kek yapacağız. İlk önce malzemelerimizi sayalım. 3 adet yumurta, 1,5 su bardağı şeker, yarım su bardağı sıvı yağ, 1 bardak süt, 1 yemek kaşığı kakao, 3 su bardağı, 2,5 da olabilir, 3 de olabilir. Kıvamını siz kendinize göre ayarlarsınız. Ben 3 su bardağı undan yapıyorum. 3 su bardağı elenmiş un, 1 paket şeker vanilin, 1 paket de kabartma tozu. Şimdi çırpmaya geçelim. Evet, şimdi 3 yumurtamızı derin bir kaseye döküyoruz. Ben şekeri de ilave etmeden önce 3 tane yumurtayı güzelce çırpıyorum. Çünkü yumurtayı güzelce çırptıktan sonra, beyazlaşana kadar çırptıktan sonra bu keke daha kabarıklığına neden oluyor ve de hani daha da beyaz olmasına şey yapıyor, yol açıyor. O yüzden ben önce yumurtayı çırpıyorum güzelce. Yumurtamı çırptıktan sonra 1,5 su bardağı şekerimi ilave ediyorum. Bunu da güzelce çırpıyorum. Bu da tamamdır. Şimdi yarım su bardağı sıvı yağımı ilave ediyorum. Ardından bir su bardağı süt ve bir yemek kaşığı da kakaomu ilave edip öncelikle bu şekilde karıştırıyorum. Unumu en son katacağım. Bu arada ben tekrardan söyleyeyim. Ben Sıla, Bursa'da yaşıyorum. Bursa'ya evlendim. Daha yeni, geçen hafta düğünüm oldu. En son yüklediğim videoda nişan videomdu. Daha yeni atmak nasip oldu. Şimdi de böyle bir başlangıç yapmak istedim. Kek videosu. Bugün de misafirlerim var. Kek yapayım dedim ve sizinle birlikte yapmak istedim açıkçası. Evet, malzemelerimi kattıktan sonra bunu da güzelce çırpıyorum. Kakaomuzu da güzelce çırptıktan sonra dediğim gibi ben 3 su bardağı un ile kullanıyorum. Siz 2,5-2 yapabilirsiniz. En sonki kıvamına göre kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Tabii ki elenmiş un olması gerekiyor. Ben şimdi karışıklık olmasın diye önceden elemiştim. Bununla beraber kabartma tozumuzu ve vanilyamızı da atıyoruz. Bunu da güzelce çırpıyoruz.
Bu arada en son çırpma işlemini unu kattıktan sonra çok güzel yapmamız gerekiyor. Çünkü topak topak kalmaması gerekiyor. Neyse, bunu çırptım. Kek kalıbımı ilk defa kullanacağım sizinle birlikte. Nasıl çıkacak bilmiyorum. Umarım beni utandırmaz. Ben kek kalıbıma yağ döktükten sonra üzerine bir de un serpeliyorum ki daha sonra soğuduktan sonra kekin kalıba yapışmadan çıkmasını sağlaması için. Güzelce yağımı döküyorum. Yayıyorum. Ondan sonra kekimi dökeceğim. Evet, kek kalıbımı yağladım. Şu şekilde ufak ufak unlarımı da sepeledim. Şimdi kekimi kalıbıma döküyorum. Şu şekilde. Her tarafı eşit gelecek bir şekilde. Bu arada bundan sonraki videolarımın ne olmasını isterseniz aşağıdaki yorumlara yazarsanız eğer inşallah onları da yaparız. Anket olabilir, ev videosu olabilir, ne isterseniz. Kekimizi de kalıbımıza döktükten sonra pişirme işlemine geçeceğiz. Evet arkadaşlar, keki fırına koydum. Ben genellikle 180 derecede falan pişiriyorum. 180 derecede 50 dakikada pişiriyorum. Piştikten sonra görüşmek üzere.
Demediniz hani bana göre fazla hani çünkü geride de varmış
Evet. Çok güzel bir şekilde çıktı. Gerçekten kek kalıbım güzelmiş. Hiçbir şekilde kek kalıbında kalmadan yağ ve un kattıktan sonra bu şekilde zaten şeklini alıyor. Evet arkadaşlar, kekim soğudu. Soğur soğumaz çikolata sosunu ve Antep fıstığı tozunu da kattım. Kekim hazır. Umarım misafirlerim akşam beğenirler. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz eğer beğenip kanalıma abone olursanız eğer çok mutlu olurum.